Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere İzmir Torbalı'dan seslenmekteyiz. Ezgi Mutfak ve Dekorasyon İşletmesi'nin konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Sayın Erkan Baycur bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Erkan Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk efendim. Nasılsınız? İyisiniz?
İyi, sağ olun.
Allah iyilikler versin. Şimdi Erkan Bey, burada verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başındaki izleyicilerimize sizi tanıtmakla başlamak istiyorum. Erkan Baycur kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Öncelikle kendinizden biraz bahseder misiniz?
Ben Erkan Baycur, aşağı yukarı yirmi yıldır mobilya sektöründe çalışıyorum.
Hı hı.
Bu on bir yıldır mobilya imalatı yapıyorum.
Evet.
Hani Ağrılıyım aslım.
Hı hı.
Manisa'da on sene bulundum.
Evet.
Artı yirmi senede Torbalı'dayım.
Torbalı'dasınız. Burada da işletme sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet.
Bulunduğumuz işletmenin dışında bir de daha geniş kapsamlı makinelerin bulunduğu, imalatın olduğu bir yer var. Bölgede de iki tane e, işletme olmak üzere hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Ya biz daha büyük düşünüyoruz.
Hı hı.
Yani müteahhitlere, yani yüz daire, iki yüz daire üzerine çalışmaya çalışıyoruz şu an.
Evet. Hı hı.
Daha iyi hizmet vermek istiyoruz.
Evet.
Yani bu şekilde devam ediyor.
Bu şekilde devam ediyorsunuz.
Aynen.
Şimdi Erkan Bey, burada verilen hizmetleri biraz daha açalım izleyicilerimize. Gelen talepler doğrultusunda sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir? Ürün yelpazenizde neler var? Biraz söz eder misiniz?
Biz iç dekorasyoncuyuz.
Hı hı.
Mutfak dolabı, vestiyer, mutfak, kapı vesaire imalat, banyo dolapları, evet.
Banyo dolapları olmakla birlikte.
Yani iç dekorasyon olarak geçiyor.
Evet. Buna T V ünitesini vesaire bunları da ekleyebiliriz.
Tabii, aynen.
Kütüphaneler olsun, T V üniteleri olsun.
Çocuk odasıdır.
Hı hı.
Yani e, ahşap işleri de yapıyoruz.
Evet. Gardıroplar olsun vesaire. Yani bir evin içinde bulunan aksesuar, mobilya ile ilgili A'dan Z'ye bütün hizmetleri sunabiliyorsunuz.
Mobilya dendiği zaman her şey var. Aynen.
Şimdi efendim kullanılan malzemeler nelerdir bu mobilyada? Son derece güzel, keyifli bir iş yapıyorsunuz. Kullanmış olduğunuz malzemeler nelerdir?
Çoğunlukla M D F olarak kullanıyoruz.
Hı hı.
High glass kapak, akrilik kapak, vakum kapak, membran kapı.
Evet. Hı hı.
Yani bunlardan kullanıyoruz.
Birinci sınıf ürün kullanmaya gayret gösteriyorsunuz.
Tabii birinci sınıf hepsi. Aynen. Yani müşterinin tercih ettiği malzemeleri de kullanıyoruz.
Tabii ki onlarla birlikte istişare ediyorsunuz, ellerinizdeki numunelerle birlikte kullanılacak olan malzeme, sağlamlığı, kalitesi.
Yani aynen.
Tabii bu biraz da bütçeye dayalı olan bir şey, kullanılan malzeme.
Tabii müşterinin bütçesine göre hareket edebiliyoruz mesela burada.
Evet.
Müşteri suntelem istediği zaman suntelem yapıyoruz. M D F istediği zaman M D F.
Hı hı.
Yani müşterinin bütçesine göre hareket ediyoruz burada.
İstediği renkte, istediği modelde kaplamalarla kaplamaları yapılıyor.
Tabii sınırsız.
Evlerin ya da bulunacağı ölçülere göre ölçüler alınıyor. Ona göre sıfıra sıfır bir şekilde buradan mobilyalarını yapıp orada montajını yapmış oluyorsunuz.
Yani titiz şekilde montaj yapıyoruz.
Şimdi efendim Bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Dikkat etmiş olduğunuz unsurlar, kriterleriniz nelerdir Erkan Bey?
Ya bizim ilk tercihimiz müşteri memnun etmek.
Muhakkak tabii ki.
Yani müşteri memnun ettikten sonra hiçbir sıkıntı kalmıyor.
Evet.
Tabii o da kalite öne geçiyor.
Aynen öyle.
Yani kalite olduktan sonra herhangi bir sıkıntı da kalmıyor. Müşteri de memnun kalıyor.
Kesinlikle zaten uzun yıllardır bu sektörde bulunmanızın da nedeni bu kaliteli hizmet verdiğiniz için de e, sizden bu şekilde hizmet alıyorlar diyebiliriz.
Yani
Şimdi efendim biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Elbette sektörde ve bölgede yalnız değilsiniz.
tabii.
Sizin gibi bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden birçok mobilyacı varken neden özellikle insanlar sizi tercih etmeli Erkan Bey?
Yani kalite, söz verdiğimiz zaman zamanda götürmek.
Hı hı.
Bir de müşteriye ödeme konusunda yardımcı olmak.
Evet, bunlar da önemli olan hususlar.
Bunlar evet.
Tabii ki sizin bölgede tanınıyor, biliniyor, iyi bir işletme ve işletmeci olmanız, referanslarınız çok kuvvetli. Tercih edilme sebeplerinize bunlar da ek diyebiliriz.
Aynen.
Şimdi efendim halihazırda burada işletme sahibi olarak uzun yıllardır sektörde hizmetlerinize devam ediyorsunuz ve vermiş olduğunuz bu kaliteli hizmetle şu an bölgede sektörün en iyilerinden birisiniz. Önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz? Sektörle ilgili hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir Erkan Bey?
Ya hayalimiz büyümek.
Evet.
Başka bir şey yok.
Şu an halihazırda müteahhitlere de yine iş veriyorsunuz ama daha büyük projelerde yer almak, oralara da imza atmak gibi planlarınız.
Daha büyük projeler hani. Aynen. Yani dışarı açılmayı düşünüyoruz.
Hı hı.
Mesela İstanbul gibi.
Türkiye çapında mesela.
Yani daha dışarı açılmayı düşünüyoruz.
Evet.
Yani hedefimiz yani bunlar.
Evet. Her işletme ve işletmecinin tabii ki arzusudur.
Yani,
Bulunmuş olduğu e, ülke genelinde yaygın olmak, bir marka olmak, daha çok insana hizmet vermek, daha iyi hizmet vermek gibi. Ama tabii ki bugünkü ürün ve e, hizmet kalitesinden ödün vermeden bu işi devam ettirebilmek baktığımız zaman bu noktada çok çok önemli.
yani. Yani bir de amacımız var bir marka olmak.
Evet.
Şu an bir marka değiliz ama ileri zaman bir marka olmayı düşünüyoruz.
Hı hı. İlerleyen zamanlarda neden olmasın? Aynı şekilde hizmet devam ettikçe, kalite korundukça ileriki zamanlarda bir marka neden olunmasın?
Aynen öyle.
Erkan Bey, son olarak ekranları başındaki izleyicilerimize, özellikle de bu sektöre ilgisi olan ya da ihtiyacı olan izleyicilerimize buradan neler aktarmak istersiniz? Kısaca tavsiyelerinizi alabilir miyiz?
Bizi tercih edenler hepsine teşekkür ediyoruz buradan.
Evet. Bundan sonra da aynı kaliteli hizmeti sunmaktan son derece onur ve mutluluk duyacaksınızdır eminim.
Daha kalite hizmet için bekliyoruz burada.
Evet, çıtayı her zaman yüksekte tutarak en kaliteli, en iyi hizmeti, hizmetin dışında da yine bütçe konusunda siz insanlara da buradan yardımcı oluyorsunuz. Bunu da altını çizmiş olalım buradan.
Aynen öyle.
Size tercih etmeye devam etsinler. Biz de yolu düşen ya da bu sektöre ihtiyacı olan herkesi biz de buraya davet etmiş olalım. Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Herkese
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın da devamını diliyoruz.
çok sağ olun.
Çok sağ olun Erkan Bey. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. İzmir Torbalı'dan ve sektörün en iyisi Ezgi Mutfak ve Dekorasyon İşletmesi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.